Evet, on bir ayın sultanı mübarek Ramazan ayında keyifli sohbet tekrar devam ediyor. Bugün gerçekten çok önemli bir konuğumuz var. Ee, Bursa ya da Marmara bölgesinin rekoru diyebilir miyiz? Ee, detayları kendisinden alacağız. Sevgili Yurdanur Ülker bizimle birlikte. altıncı dönem muhtarlığı bitti. yedinci dönemde nasip olursa tekrar vatandaşlara hizmet etmek için yola çıkıyor. Yenişehir'in ve bölgenin muhtar ablası olarak biliniyor. Aynı zamanda müziğe meraklı. Detayları kendisinden alacağız. Biz de muhtar abla diyelim. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Hayırlı Ramazanlar olsun.
Çok teşekkür ederim.
Ramazan ayına girdik.
Sağ olun. Bütün Türkiye'mize hayırlı olsun. Savaşsız, barışsız inşallah İslam dünyasına barış getirsin diye e, dua ediyorum sürekli.
İnşallah. Muhtar abla, biraz eskiye götüreceğiz Ramazan'a girmeden önce de.
Tabii.
Yayını açarken de ifade ettiğim gibi altı dönem bitiyor.
Evet.
Nasip olursa yedinci dönem.
Yediye.
Hangi yılda başladınız? Muhtarlığa ilk adım nasıl oldu? Oradan başlayalım.
Evet, ilk adım e, bir gün e, televizyon seyrediyordum. Nasıl e, muhtar olduğumu anlatayım. E, film seyrediyorduk. Belkıs Akkale'nin bir e, köyde muhtarlık yapıyor. Seçildi. Vatandaşlar da onu çok sevdi. E, bir güzel filmdi. Ondan esinlendim ama ben e, dedem, babam Karadeniz'de e, Torul'un Gümüşhane Torul ilçesinin Kirazlı Köyü'nde muhtarlık yaptı. E, ben de eşime dedim ya muhtarlık yapmak istiyorum. Baksana bayanlar da barış e, başarıyor diye. Eşim de tamam dedi, e, Yurdanur dedi. Ama dedi e, muhtar amcamızdan izin alalım dedi. Tamam dedi. Sonra eşim gitti söyledi. Bir beş yıl emekli olayım dedi e, Ahmet amcamız rahmetli. Ondan sonra beş yıl bekledik. Ondan sonra tekrar e, gittik, izin aldık, koyabilirsiniz adaylığınızı dedi. Öyle koyduk. Beş aday idik. E, bir muhtar adayımızla beraber kaldık. Bir hafta sonra belli oldu benim e, muhtarlık.
Aynı oy mu aldınız?
Aynı oy aldık.
Peki sonuç nasıl oldu? Yazı tura mı oldu?
Sonuç e, yazı tura olmadı. Ben sonradan arkadaşlar anlattı bana, saydılar. Hakim, e, Hakim Bey de öyle söylemiş.
E, kulakları çınlasın yaşıyorsa. E, doksan dörtte emek şey oldum, muhtar oldum ama bir oyla aldım. Se- sandıklar sayıldı tekrar. Bir oy benim oyum şey yapmış yani.
Aslında hayatınız film gibi sizin.
Aynen, aynen.
Televizyondaki bir diziden esinleniyorsunuz. Gidiyorsunuz, karşı taraf müsaade istiyor.
Evet.
Seçime giriyorsunuz, kafa kafaya çıkıyor.
Hı hı.
E, yetkililerin ve halkın teveccühüyle muhtarlık oluyorsunuz.
Bir oyla seçildim, bir oyla seçildim.
Dile kolay, bir oyla seçiliyorsunuz. Bugüne kadar geliyor. Şunu sormak istiyorum.
Evet.
<clears throat> Özellikle bu dönem nedense muhtarlığa ilgi arttı. Ama maaşından mıdır? Özellikle Yenişehir ve diğer bölgelerde silah merakı var. Siz çok zorluk çektiniz muhtarlık döneminde. Böyle bütçeler var mıydı?
Ee, ya şöyle e, ben o zaman maaş yoktu, para yoktu.
Sigorta, maaş.
Yani ben büro tuttum. E, büronun e, kirasını eşim ödüyordu. Çünkü maaşım yetmiyordu. Yani maaş diye bir şey yoktu. E, şeylerimizi gideremiyorduk. E, muhtarlıktaki harcamalarımızı, kiram vardı, bürom bürom yoktu o zamanlar. Yani şimdi e, neden böyle oldu diyorsanız, e, Cumhurbaşkanımızın sayesinde biz maaş gördük. E, maaş maaş gördük.
Sigortanız yatıyor.
Ben iki e, kredi çekerek emekli oldum. Yani on bir sene falan oldu ben emekli olalı. O zamanlar öyleydi. Ama şimdi tabii muhtarlarımızın e, Bağkur primleri ödeniyor. E, silah ayrı şey. Bir de maaşı güzel. Emekliden daha güzel maaş alıyor.
Evet.
Birazcık da ondan kaynaklandı diye düşünüyorum. E, bayana da Yenişehir'de e, otuz yıldır bir bayan arkadaş yanımda yok.
Tek muhtar sizsiniz galiba bölgede.
Evet, benim.
Peki sizin gibi Bursa örneğinde bayan olarak bu kadar uzun süre muhtarlık yapan?
Gemlik, Sevim Koçdemir.
Evet.
İkimiz bayan olarak ikimiz altıncı dönem. Ama beylerden var, altıncı dönem var.
Muhtar abla, format gereği seni biraz çocukluğuna götüreceğiz.
Hı. Tamam.
Yani o çocukluğunuz döneminde böyle yedili onlu yaşlarda Ramazan'da büyükler neler yapardı? Ramazan nasıl karşılanırdı? Yokluk vardı. Biraz onları dinleyelim sizden.
Ya tabii çocukken e, biz de tutuyorduk. Yani o zaman e, bize şey geliyordu, hmm, değişik geliyordu. O zamanlar e, erişte olurdu, yufka olurdu, kuru yufkalar olurdu. E, onlardan börek yapılırdı. E, o zamanlar böyle çok e, şeylik yoktu yani çeşit yoktu açıkçası.
Bir samimiyet vardı ama değil mi?
Tabii, samimiyet. Hep beraber kalkardık yani uyu, uyuyan yoktu.
Sofralar kalabalık olur muydu?
Ev halkı kalkardı, tutan tutardı. Öbürler kardeşlerim zaten küçüktü.
Kaç kardeşsiniz?
Ben beş kardeşiz. Bir tanesini kaybettik.
Maşallah.
Dört kardeşiz şu anda.
Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun.
Evet, eski Ramazanlar maalesef şu anda yok.
Yok değil mi?
Hayır.
Peki O dönemlerde biraz da maddi imkansızlık vardı. Onun yanında da çeşit yoktu az önce ifade ettiğiniz gibi. Bayramlarda neler alınırdı? Çoğu konumuz işte yastık altına sağlık, ütülerdik, kardeşler arasında değil. Böyle şeyler yaşadınız mı?
Şimdi ben Karadeniz'de çocukluğum geçtiği için e, Torul'un Kirazlı Köyü'nde e, dünyaya geldim. Çocukluğum orada geçti. E, ben dörde kadar orada okudum. Şimdi e, şuradan e, Aydoğdu'ya yürümeye üşeniyor çocuklar. Ben sekiz kilometre giderdim, sekiz kilometre gelirdim okula. Giderdim sekiz kilometre. Bir de karı kışı çok olurdu.
Biz çocuklarımızı şu anda markete ya da fırına gönderemiyoruz.
Evet. Yani e, özür diliyorum, kurt da çıkıyordu, ayı da çıkıyordu, yabani ormanlık alandı bizim orada. Ama gidiyorduk yani, çocuklar bizim anne falan götürmüyordu bizi. Arkadaşlarla çekip gidiyorduk. Allah bizi koruyordu herhalde diye düşünüyorum.
Şüphesiz.
Yani çocukluğum orada e, dediğim gibi Ramazan'da e, uyuyan olmazdı. Hep beraber kalkardık, dualarımızı yapardık, yemeğe otururduk. Yine kalkardık, duamızı yapar, ondan sonra uyurduk. Sabahleyin yine aynı şekilde bayramda özel yemekler pişerdi.
Bayramda da aynı şekilde herhalde birlik beraberlik için. Ne gibi mesela?
Yani e, çorbalar yapılırdı. Özel yani mesela burada e, şey adım çorbası. Buradaki yani oradan e, altmış dokuz yılında geldiğimde bunları gördüm burada. Adım çorbası Ramazan'da e, köfteler yapılır. Yani yine börekler yapılır kuru e, yufkadan. Erişteler hazırlanırdı. Çeşitli çeşitli şeyler, kebap mesela hazırlanırdı burada. Buranın yemekleri de bunlardı. Karadeniz'inkiler biraz daha değişikti.
Evet. Maalesef günümüzde az öncesinde ifade ettiğiniz gibi o adetler kalmadı artık. <clears throat> Gerek WhatsApp gerek teknolojik artık büyüklerini arıyor insanlar. <clears throat> Geçmişe yönelik aklınıza gelen en çok özlediğiniz şey nedir?
Çok üzülüyorum, evet. Evet, en çok özlediğim şey e, şu andaki yaş itibariyle biz onları yaşıyoruz. Yani akrabalara düşkünlüğümüz, arkadaşlarımızla beraber toplanıp yine bir şeyler paylaşabiliyoruz. Gidip büyüklerimizin elini öpebiliyoruz. E, bayramları yani nasıl gördüysek öyle yaşamaya çalışıyoruz. Ama bundan sonraki nesili birazcık e, beni korkutuyor.
Evet.
Gençler sanki topluluktan kaçıyor gibi geliyor. Neden derseniz e, torunlarımda yaşıyorum bunu. Kaçma değil de tabii bizlere öğretiyoruz. Büyüğün geldi, elini öp, nasılsın de. Tabii anne baba da bitiyor ama gençlerimiz niye böyle oldu? Hala çözemiyorum açıkçası.
Aslında güzel bir konuya temas etti. Aileden kaynaklı galiba. Yani aile eski örf adetleri çocuklarına öğretirse, büyüklerle bir araya getirirse daha etkili olur ama ne yazık ki, ki sizin de ifade ettiğiniz gibi her geçen dönemde gerek adetlerden, büyüğe karşı saygı, sevgiden geri kalıyoruz.
Maalesef.
Bu tarafta çok güzel, keyifli bir sohbet oldu.
Çok teşekkür ederim.
Ee, ekran başındaki hemşerinize, seçmeninize bir mesaj alabilir miyiz son olarak?
Çok teşekkür ederim. Ee, Ben muhtarlıkta e, zaten e, hedef koymamıştım da e, her zaman güler yüzlü, tatlı dilli, yani insana yakışan budur. Tatlı dil. Zaten vatandaş senden para istemiyor. Güler yüz, yol göstermeni. E, ben seçmenlerime e, altıncı dönem beni destekledikleri için ben onlara çok teşekkür ediyorum. yediye de adayım inşallah. Ee, yine desteklemelerini istiyorum. Her zaman kapım açık, her zaman telefonum. Gece de e, çalsa yine kalkar e, cevap veririm. Bu konuda hiç e, şüpheleri olmasın. Nasılsam aynı öyle gideceğim. E, verseler de sağ olsunlar, vermeseler de sağ olsunlar. E, adaylar çıkacak tabii. Adaylar e, eleştirmememiz gerekiyor. Yeni adaylara tavsiyem şu. Önceki muhtarları kesinlikle eleştirmesinler. Çalışsınlar, e, vatandaşların yanlarında olsunlar. E, çünkü eleştirildiği zaman hoş olmuyor. Benim e, karşıma çıkan adayı da onu tavsiye ediyorum. Çünkü e, tavsiye ettiklerim her zaman muhtar oldu, kazandılar. Güler yüz, tatlı dil. Ya karşındaki güldüğü zaman ben mutlu oluyorum. Dışarı, yani benim mutluluğum şöyle bir şey. Karşımdaki mutlu olduğu zaman, bir şey sonuçlandığı zaman bana teşekkür ediyor, Allah razı olsun diyor. Dünyalar benim oluyor. Nasıl bir his bu? Ben bu hissimden çok memnunum. Çok teşekkür ederim.
Sağlık, huzur, mutluluk sizin ve sevdikleriniz olsun. Biz de Line T V ailesi olarak keyif aldık.
Allah razı olsun. Çok teşekkür e, televizyona çağırdığınız için teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun. Her zaman zaten çağırıyorsunuz. Ben e, seve seve koşuyorum açıkçası.
Allah razı olsun.
Sizden de Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim Fatih Bey.
Biz teşekkür ediyoruz. Evet, keyifli sohbette değerli bir konumuz vardı. Gerçekten samimi, içten bir şekilde güzel bir program oldu. Bizler ekip olarak beğendik. Umarım ekran başındaki izleyicilerimiz de beğenmiştir. Yarın aynı saatte farklı bir konu ve konuklar ile sizlerle birlikte olacağız. Esen kalın.